Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle yine karşınızdayım. Evet, gördüğünüz kadar farklı yerdeyim. Yani sağlığım falan düşük. Ee, ben öldüm. Yani vallahi öldüm. Video dışı gittim öldüm. Nasıl mı öldüm? En son kalenin yanında durmuştum ya. Söyledim gireyim kaleye biraz seviye falan kasayım. İyi de seviye kastım aslında da. Ee, ama öldüm. Yani bayağı kötü duruma düşerek orada öldüm. Aslında ölmeyecektim de nasıl söyleyeyim ben size. Ee, bu ismini unuttum. Ee, yatağa vurmuştum orada ben. Öldükten sonra yatağda doğmam gerekti. Yatağda doğmadı. Yani gitti farklı bir yerde doğdu. O yüzden e, eşyalarım falan kayboldu. Bu yüzden böyle durumda kaldım. Şimdi tekrardan kendimi geliştiriyorum. E, bayağı bir seviye kastım. Seviyeleri göstereyim ben size. Bu kılınç da güzel lan. Toprak kılıncı var ya. Yani bayağı iyi özelliği falan var. Yani böyle vuruş efekti falan güzel. E, onun dışında benim sağlığım dolduğu sürece hiçbir problem yok. Ama bu ısı da beni öldürecek böyle giderse. Dur. E, bunu kırmaya başlayalım da. Aha, kırabiliyorum. Tamam tamam. Isı olduğu zaman kırarız. E, neden zayıfladı yine? Allah Allah. Lan karakter kendiliğinden zayıflıyor. Ve işte sağlığım doldu ya. Tamam, özellikler gitti. Bu iyi oldu. Burayı kır hızlı şekilde. Bak yine geldi özellik. O oğlum ben seviyem yetiyor buna kullanmaya baktım. Bir dakika dur. Baya farklı yerdeyim. Yani bu baya en son öldüğüm yerden de farklı bir yerdeyim. Buradan et falan topluyorum şimdilik. Kendimize gelelim de. Ee, bunu kır. Bunu kırayım mı şimdilik? Yok ya, etleri pişirelim. Bayağı koyun kestim zaten. Buradan ah, bak ya. Allah belanı versin. Bu ne? O ne lan? Oğlum fare mi? Eyvah eyvah. İki kere sağlam gitti. Nerede lan bu? Hayırdır lan sen? Bu ne oğlum? Kunduz mu? Fare mi? Bak bunun özelliği toprak atıyor böyle. Hadi tamam güzel, buraya girdim de burası güvenli. Tamam şimdi e, son ne kaldı? İki tane de bu kalmış. Bunu da al. E, sağlığım toplandı zaten. O ne? Akrepler. Tamam, akrepler o kadar sıkıntılı değil. Yakınına gittiğimiz zaman saldırmıyorlar. Bunu en son video dışı ben yaşadım. Vurduğum zaman bana saldırıyorlar. Ben sanıyordum yakınına gittiğim gibi saldırıyorlar da öyle şey yokmuş. Güzel. Ee, buradan bunları aldım. Tamam şimdi gidebiliriz. Bir dakika dur, bunu kırmadan olmaz. Kır bunu. Tamam şimdi iyi durumdayım gibi. Ee, akrep annesi de burada da o anneyi bilmiyorum. Anne ben, ya acımabilir bana. Yavrular saldırmıyor. Hiçbir şey yapmıyorlar. Şimdi arkadaşlar video dışı iki tane boss'a benzer bir şey buldum. Yani gördüm aslında. Bir tanesini görmedim. Yani bir tanesi böyle değişik böcek gibiydi de sesi geliyordu. Mağara kısmındaydı. Sağlığı yukarıda gösteriyordu. Boss gibi sağlık gösteriyordu. Ejder var ya, dragon. Onun gibi.
Ee, bir tane de şey gördüm. Ee, böyle onu gördüm ben. İsmi neydi? Goblin devasa. Yani Goblin derken trolle benziyordu. Elinde de böyle çivili sopa vardı. Üzerime geliyordu. Ben de kaçtım gittim. Aslında o, o taraflarda kaldı. Arka tarafta kaldı. Oraya bulaşmam hiç. Yani öldürür. Tek atar. Zırhım zadım falan yok hiçbir şey. Ee, bir dakikadır. Biz güvenli bir yer alayalım da. Elimdeki kılınç güzel olduğu için korkmuyorum çok. Ama bir şey böyle hızlı ve devasa bir şey saldırırsa nane yiyebilirim. Şimdi hızlı şekilde gidelim. Ee, burada ne var? Ay da yine güzel lan, bir dakika dur. Bu modda ayın güzelliğine baksana. Gerçekçi gibi yapmışlar. Ee, akşam oldu da biz nereye geldik ki? Su çok sıkıntılı. Suda ejder falan var. Yani en son video dışı beni öyle öldürdü en çok. Ejder falan öldürdü. Ee, buradan gidelim. O, o diğer ada ne güzel lan, buradan gözüküyor. Bu ne? Oh, bu taşıymış. Çakıl taşı. Bunu alalım ya. Bunu al. Tamam. Bu iyi olur. Ve buradan gidelim hızlı şekilde. Hastayım. Aa bak. Bu ne oğlum? Bu buna benzer bir şeydi de. Ağzına vurdum. Sen hayırdır? Tamam, bunu <laughs> böyle vuralım da ama bu bizi yakalarsa var ya içimizden geçer bu kez, ben size söylüyorum. Buna benzerdi ama daha büyüktü. Yani bu değildi. Bunu biliyorum ben. Koş. Uuu, yakalarsa öldürür. Yakalarsa öldürür. Yani bunun özelliğini bilmiyorum da o yüzden buradan koş. Tamam. Şimdi kardeş biz neredeyiz ki? Aha, ne oluyor lan? Ha, buymuş. Bu meyveler aslında işe yarar. İyi şey dolduruyor. Sağlık. Bir dakika dur, bu meyvelerden alalım da bizim arkamızda o dev yoktur umarım da. O dev nereye gitti ki? Yok oldu. Yani top bunlardan topla ne varsa. Bunlar iyidir. Bunlar var ya bizim hem sınırsız yiyecek olur hem de bayağı güzel şey doldurur. Açlığımızı doldurur. Buradan bayağı topladım. Topla bunları da. Tamam. Güzel. Koş. Bir dakika dur, burada bir tane kaldı. Şimdi gidebiliriz. Ben de çok hastayım. O yüzden çok şey yapamıyorum. Konuşamıyorum. O ne? Orada bir şey gördünüz mü? Parlıyordu. Tamam, bunu böyle vuralım da. Sen uzak dur. Uzak dur. Tamam, bunu kestim. İşte seviye atlayalım da. O ne oğlum? Orada bir şey var. Parlıyor. Böyle de değişik bir şey var orada. Çok da bulaşmayalım. Hızlı gidelim buradan. Şimdi arkadaşlar e, biz bir bölge bulmamız gerek kendimize. Orayı base'imizi falan yapmamız gerek de. Ama bunlar her tarafı da gezmek de istiyorum biliyorsunuz. Bu ha- hayatta kalmada ev yapmak biraz mantıksız. Yani böyle gezmek için güzel oyun. O yüzden bilmiyorum bu seride ev yapar mıyım ya da kendi nasıl söyleyeyim ben size. Sadece evleri falan gezerek. Eyvah, iskelet yemiş. Ben diyorum o ne bana vurdu orada. Şimdi koş. İyi, sağlık gitti. Ayak kırılmasın da. Bir tane daha vuracak kesin. Bir dakika dur. Aa, o ne vurdu lan bana? Ne vurdu?
Enderman vurmamıştır. Beni ne vurdu lan böyle, içimden geçti. Bak bak saldım falan hepsi gitti. Bir dakika da burada bir tane şey var. Kale var. İyi, bunu biliyorum. Burada goblinler çıkıyor. Devasa goblinler. Hiç bulaşma kardeş. Hiç bulaşma. Bunlar içimizden geçer. Okçuları falan var ya, o yüzden. E, oğlum iskeletler bu, bu, bu modda baya bak ya, vuruyorlar hedefe, üstelik ıskalamıyorlar. Vurduğumu vuruyor. Şimdi bir dakika dur, ölmemem gerek. Koşuyorum sadece. Bak bak hızlı, üstelik hızlı. Yavaş da değil. Şimdi koş. Durmadan koş. Yavaşlık ve hasar az vurma özelliği verdi bana. E bunlardan da iyi de. Ulan kuş ne yapıyorsun? Oha, iki taneymiş. Oğlum vuramadım mı ya? Bunu, bunlar güzel seviye veriyor. Bunu biliyorum da. Al lan bunu. Öl. Öldü mü? Öldü. Ver lan etimden seviyemi. Ne oldu lan? Eşek seni. Ben de diyorum ne vuruyor? Cık, bu oğlum her yerde zombi olması açıkçası bayağı sıkıntılı bir durum. Koş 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 koş. Tamam. Tamam, o zombi orada durdu. Şimdilik burada duralım da biz sağlığımızı dolduralım. Etimin hepsi gitti. Yani ben, ulan ben ne yaptım ki etim gitti bu kadar. Allah belanı versin senin gibi oyunun. Dur. Kendimize gelelim de burada. Sağlam toplansın. Ne burada yine? Eyvah, iskelet geldi. Hayır. Koş. Sudan hızlı git. Vuruyor ya. Kim vuruyor bilmiyorum da iskelet mi böyle hızlı vuruyor? Çok uzaktan vuruyorlar. Nereye gidebilirim ki? Aha, suda hızlandım. Bu iyi oldu. Buradan git. O ne oğlum? Orada bir şey var. Portal mı? Galiba portal kalıntısı gibi bir şey. Bak, portala benziyor. Şimdi sağlığımız düşük. O yüzden kendimize bir bölge bulamamız gerek de. Nereyi bulalım ki oğlum? Her yerde bir bok var. Bir yok mu tüccarın evi falan? Tüccarlar oluyordu ya etrafta. Şimdi şansımıza bir tane tüccar bile yok. Hay benim bu şansım var ya. Koş koş. Durma. Şimdi sağlığımız toplandı. Bu iyi oldu ama yine de düşebilir. İskeletle zombi etrafta çok, o yüzden. Şimdi bunları iyi, bir tanesini daha. Tamam, koş. Hadi son etim kaldı. Bunu biterse nane yerim. Vallahi nane yerim. Koş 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 koş. Var mı etrafta bir şey? Kulübe gibi bir yer olsa girerim oraya. Şimdi beyler bu oyunda seviyeleri bayağı kaldırdım. Yani hepsini beş beş dört dört yaptım. Şimdi gösteririm de güvenli yer. Aha, orada bir yer var. Orada bir yer var. Ne lan orası? Ee, buradan inmem gerek ki. Aa, orada da o şeyler var. Onlara bulaşmam. Onlar bayağı hasar veriyor. Buradan gidelim. Bura bayağı uçurum gibi ya. Aslında buradan gidebilirim. Dur. O ne oğlum? Orada bir şey var.
Dev mi ne? Deve benzer bir şey var da. Sana bulaşmayalım bile. Bir dakika dur, meşaz geldi lan bana. Buraya orada şey yapmış olabilirim. Bir dakika dur. Eyvah. Hayır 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 hayır. Hop hop koş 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 koş. Hiç bulaşma hiç bulaşma. İki tane uuu zombi de geliyor. Nane yedim nane yedim nane yedim. Neredeyim lan ben? Durma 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 durma. Oha bu ne lan, ışıklara baksana etraftaki. Ne güzel yapmışlar lan. Var mı lan burada tüccarın evi falan, bir böyle bakalım da. Ha bunlar şey. Şeyler de oldu lan burada. Cüceler mi ne? Bu şövalyeler de olmuş. Burası şövalye kalesiymiş. Tamam ama okçusu varsa yine de öldürür ki. O yüzden çok bulaşmıyorum. Aşağı gidelim de. Oğlum bu ne güzel yer lan. Bak orada bir şey var. Yapımı ne? Oraya gidelim. Belki tüccar evi falan vardır. Hızlı hızlı gidelim. Yani bulaşmayalım kimseye. Onlar da bize bulaşmasın. Buradan gidelim de hızlı şekilde alan akşama da düştük ya videoda. Bitmeyen bir akşam. Dur. Buradan da böyle titreme geldi lan bana. Hastayım da titriyorum. Uy. Dur bir dakika. O ne orada? Yapı mı? Ne bu? Ne değişik şey lan bu. Kartal mı? Hey hey. Uzak dur. Beyler o yapı var ya, ben ona hiç güvenmiyorum. Ejder yapıları var oyunda. Ona çok benziyordu. Ben oraya gidersem ejder falan çıkarsa zaten öldüm kesin. Bunları keselim de. Ölmüyor ki. Kaç tane vurayım lan size ben. Hayırdır. Tamam. Bunlardan aldık. Güzel. Seviye aldım bunlardan. İskelet var. İskelet var. O ne? Aa kurbağa var. Uzak dur. Kurbağa çok sıkıntılı. Da iskeletten de büyük sıkıntı. Oğlum bir vuruyor. Ölüyorsun. Ejder varmış. Ben söyledim ejder var. Yemin ederim. Bak bak hissettim yeminle. Koş. Bakma. Bakma bakma bakma. Ejder var ya, yakalarsa içimden geçer. Tek atıyor. Eşek oğlu eşek tek atıyor bana. Su da tehlikeli. O yüzden yandan yandan gidelim, tamam mı? Suya bulaşmadan, şey girmeden derine. Kenardan gidelim de. O ejderin yerine git, görmek isterdim ya. Oradaki ejder mavi renkti de. Yıldırım ejderi galiba. Öyle. Bu ne oğlum? Burada ağaç, ağacın içinde taş var. Kesin golemdir. Ama o ejderi görmek isterdim. O ne oğlum abi? Bu melek. Tamam, melekler sıkıntı değil. Melekler sıkıntı değil de. Ama o ejderi var ya, oradaki ejderi görmek isterdim. Yıldırım ejderi kesin. O beni bir kere görürse zaten öldüm. Hiçbir şey yapamam ona karşı. O yüzden çok bulaşmıyorum o tarafa. Buradan uzak dur. Aha. Hadi bir dakika nişan alayım. Nişan al. Hadi hadi hadi. Ne yaptım lan ben? Nereye attım bunu?
Yok ya buradan. Aha vurdum. Vallahi vurdum, tek attım. İki kere arda arda attım ha. Nereye düştün? Aşağı düşmüş. Domuz. Ha, domuzlar işime yarar. Gelin lan buraya. Bir dakika dur. Ne vurdu bana? Ah. Lan siz vuruyor muydunuz? Korkak eşek. Bir koşup gidiyorsun. Bir de gelip vuruyor mu bana? Bunlar vuruyor muydu oyunda? Ben sandım vurmuyor. Ben sandım sadece koşuyorlar gidiyorlar. Bulaşmıyorlar bile. Ama bunun eti nerede diğerinin? Aldım galiba değil mi? Aynen almışım, yok. Domuzları öldürelim de. İnek de gerek ya bize, deri, zırh falan yapalım da. Buradan gidelim yukarıya. Ee, merhaba ama burada ejderin yeri vardı ya, bunu unutmayalım da, bak ejderin yeri orası. Yani oraya çok bulaşmıyorum. Bu domuza sıkıntı. Yavru domuz var ya, saldırırsa öldürür. Bir biraz, biraz daha gidelim. Bu taraftan böyle görürsem küçücük adım adım gidelim de belki görürüm. Var mı bir şey? Görürsem kaçarım. Bunlar vurmak zor. Bir dakika gel lan buraya. Tamam bu gitti. Bir şey yok ki. Ben size söyleyeyim mi? Baga girmiş kesin. Vallahi gelir oradan. Benim şansıma gelir öldürür. Bu eşek var ya, bak bu bu. Bu böyle saldırmıyor ilk başta. Ama vurduğun zaman tek atıyor sana, öyle söyleyeyim size. Yani adamın hasarı çok yüksek. Şimdi geldik, normal kılıncımız var elimizde. Burada bir tane kamp mı ne burası? Aa, Goblin kampı bulduk yine. Ya burayı yağmalamak isterdim ya ama bu goblinlerin okçuları falan var ya, bunlar çok sıkıntı hasar veriyor. Zırhım olsa kesin saldırırdım. Şimdi seviyeyi biraz hatırlayalım da bir dakika dur. Seviyeye geldiğim zaman hepsi beş. Bu bunu yap, bunu, bunu yapamıyorum değil mi? Aynen yapamıyorum ama bir tane yaptım. Tamam. Şimdi e, buradan eşeğe bak bak vurdu oku, gördün mü? Öldüm artık. Koş, durma, hiç durmam, hiç durmam, hiç durmam, ölmem gerekmiyor. Oğlum tek attı ya bana. Tek attı, dur. O gelir. O her türlü gelir buraya. Tamam bir dakikadır kardeş, bunu aç. Kır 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 kır. Bu ne oğlum, toprak mı bu? Yok toprak değilmiş. Taş, tamam. Taşı aldım. Şimdi bir dakika dur. Fırın. Ee, tamam bizim şeyi o kadar da gitmemiş. Sağlığımız iyi oldu. Ne var lan başka et? Dört tane tavuk eti mi var? Hiçbir şey yokmuş. Nane yedik bu kez.
Şimdi bir dakika dur. Bu bitsin burada. Bir yandan da ısı vuracak da bana. O öldürmesi iyi olur. Aslında bu meyveleri yiyebilirim lan ben. Aslında aynen bunları yiyelim de şimdi. Bak bak iyi dolduruyor. Hiç olmasa hiç iyi dolduruyor. Bir bir. Şimdi buradan bundan yedik de biraz hızlan. Burada çöp var üzerimde bayağı bir. Bunları da atmam gerek. Ee, toprak kılıncı zaten sağlığı bir kalmış. Bunu da atarım. Şimdi ne durumdayız hiç bilmiyorum. Bak dışarıda o yaratık olabilir yine. Yaratık dışarıda olabilir. O büyük problem benim için. Varsa öldürür. Birinci de. Tamam bunu kır. Kır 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 kır. Tamam. Şimdi dışarıya bir bakayım. Hayırdır? Kim var burada? O ne oğlum? Orada karınca mı? Oha kaç tane var lan bunlar? bir, iki, üç. Bunlar sıkıntı var ya, yakalarlarsa öldürürler. Geliyorsunuz mu? Orada da var bir tane goblin, gördüm onu. Bu örümcek mi, karınca mı, ne lan bunlar? Yer mi sarsıldı, bana mı öyle geldi? Hayır. Bak bak. Eşek geldi yine. Git. Yine geldi ya bu FETÖ'cü. E bu karıncalar bana saldırmıyor gibi. Ben buradan uzaklaşayım da o ne oğlum, burada daha büyük karıncalar falan var. Oh bu ne? Bak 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 bak. Nereye gitti o? Okçu geldi yine de yok oldu, gördünüz mü? Bir dakika, burada kurtlar var. Koş oğlum. Koş koş koş, hiç bakma. Her yerde bir yaratık var. Bu büyük sıkıntı bizim için. O ne oğlum? Ayı var lan burada. Ayı var. Öldüreyim mi onu? Ayı. Saldırıyor mu? Ayı mı domuz mu? Ne lan bu? Ayıymış. Ha, saldırmıyor. Selamünaleyküm. Sen masum musun? Vallahi saldırmıyor. Helal lan sana. Gerçekte olsa var ya içimden geçmişti zaten. Aha orada köy buldum. Sonunda be bir tane köy buldum. Eyvah kurbağa geliyor. Bir dakika, tavuğu öldürmeden gitmem. Kurbağa geliyor, uzak dur. Kurbağa en büyük sıkıntı benim için. Orada ağaç evi var. Devasa, gördünüz mü? Bir dakika dur, koş. Koş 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 koş. Orada da ağaç evi var. Kaç tane ağaç evi var lan burada? Etrafta bayağı ağaç evi falan var. Köy buldum lan ilk başta. Bayağı güzel oldu. Burada yatak buldum bir tane. Bu yatağı al. Bana yatak gerek.
Neye atabilirim? Bunu buraya koy. Bir dakika dur. Kapıdan çıksana. Heh. Geliyor mu lan bir şey? Kö- köylüymüş ben diyorum ne bu? Tamam şimdi güvendeyiz. E bundan yiyelim de biraz. O ne oğlum? Kurt mu ne lan bunlar? Köpeğe de benziyor. Bunlar ne? Saldırıyor musunuz mu? Ha, yok. Köpek mi kurt mu? Ne lan bunlar? Çok değişik güzel. Tamam buradan gidelim. Bakalım ne var? At var bir tane. Ee, orada ağaç evi var. Başka? Başka bir şey yok. Ben bunu ağaç evi sandım lan ilk başta da ağaç. Golem var bir tane güzel. Patates var. Patates alırım. Bir dakika. Bence videonun da sonuna gelelim ya. Uzun oldu video. Bir dakika da buradan bunları alalım da. Bunları daha sonra kıracak bu FETÖ'cü. Tamam. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu videoda ne yaptık? Dolaştık, köy bulduk. Bu köyde kalalım da birkaç gün. Daha sonra da diğer videoda adam gibi bir yer bulurum. Aldım mı lan hepsini? Eşek seni. Aldı birazını. Diğer bölümde de bir ağaç eve gideriz. Tamam mı? Ben artık titriyorum. Soğuk bana. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.